Bugün size anaokulundaki anımı anlatacağım arkadaşlar. Anaokulundaydım, yani benim boyalarım mesela gri mavi boyuyordu. Mor mavi boyuyordu. Öyle. Ya da gri mavi boyuyordu işte. Sonra bir tane böyle bizim dolap gruplarımız vardı. İkişer ikişer dolaplar vardı. Benim de bir tane Fatma diye mi ne arkadaşıma denk geldi. Onun da boyaları çok güzeldi böyle. Böyle benimkisi gibi değildi işte. Normal kendi rengiyle boyuyordu. Ben de ne yaptım söyleyeyim mi bir kere arkadaşlar. O yokken onun dolabını açtım. Gizlice onu aldım. Benimkini de onun yerine koydum. Kız dedi ki benim şeyim nerede dedi. Ben dedim ki ben görmedim dedim. Ben görmedim dedim. Eve gidene kadar onu söylemedim. Arkadaşlar bu arada anaokulunda benim çok anım var. Bir sürü anım var daha. Size onları da anlatmamı istiyorsanız şuradan abone olup şuradan like atmayı unutmayın.